Hepinize merhaba arkadaşlar ve bugün sizlere Critical Ops'ta ilk bölümümüze başlıyoruz. Evet, bu yeni bir seri olacak. Evet, yeni bir seriye başladık yani. Critical Ops'un ilk serisi. Gayet güzel bir seri olacak, olacağına benziyor. Bu videoda bayağı eksiklerim olabilir. Anlayışla karşılarsanız sevinirim. Çünkü ilk tanıtımdan sonraki ilk videom. O yüzden biraz anlayışlı olursanız sevinirim. Ve şöyle bir kampanya diyorum ya, şöyle bir şey başlatıyorum. Yorumlara bana istediğiniz soruları yazın. Soru yazın bana. Onları videoda yanıtlayacağım. Yani yanıtlayacağım. Evet, yani güzel yorumlar, yani güzel sorular değil de fazla gelirse biraz yanıtlarım. Hatta ona ayrı bir video yapacağım. Ama siz yeter ki yorumlara sorularınızı yazın. Yani mesela yaşın kaç gibisinden değil de. Çünkü tanıtımda açıklamıştım yaşımın kaç olduğunu. 12 yaşındayım. Evet. Şimdi orada adam vardı. Gel bakalım. Allah Allah. Dur bak, şurada bir adam var. Tamam mı? Hayırdır beyler? Ne yap? Allah. Tamam. Tam kafadan. Oo süper, tam kafadan vurdu. Hadi. Tamam. Kaç adam vurduk? 2 adam vurduk ama yeni gelmemize rağmen bence gayet iyi bir vuruş. Bir tanesini headshot'tan vurduk zaten. Diğerini de vuracaktık. Tam götten vuracaktık. Tamam şimdi. Aha dur dur dur. Bir şey almayı unuttum. Ha? Market neresi lan? Neyse. Ne yapıyorsun hemşerim? Sen beni görmedin mi ya? Hey maşallah, gözlerini. Göz bebeğini yapayım seni. Şimdi videoyu kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Allah Allah. Onu nasıl görmedim ben ya?
Tamam şimdi. Orada. Bir saniye yapıştıralım önce. Selamünaleyküm. Hadi. Eyvah gelecekler. %100 gelecek. Ha sen miydin? Gel bakalım. Arkamda. Lan. Tamam. Ne yapıyorsun be? Orada var biri var. Ya da bizden mi o adam? Hadi ölürsem öyle. Tamam tamam bizden. Bizden yani. Arkamdaki. Ya biri ateş ediyordu. Nereden ateş ediyor? Ha şurada. Sola. Biri var mı? Arkadan biri geliyor. Öldüm ya. Bakalım. İlk en iyisi benim. Bu takımın en iyisi benim. Yani kendimi övmüyorum arkadaşlar. Yani sizden de iyi oynayanlar vardır tabii ki. Ama sadece takımın diyorum. Bakın. Kanıtı da var. Onlar hepsi bir kişi öldürmüş. Ben niye yürümüyorum? Ama ben 6 kişi vurmuşum. Gerçi bunlar biraz düşük seviyeler galiba. Hani ben bu oyunda bayağı oynamıştım. Var mıydı? Alo buradayım, burada. Müthiş kafa atıyoruz. Allah. Ne yapıyorsun ya? Ya gözünü seveyim, ne yapıyorsun ya? Tamam gel. <clears throat> Nereden vuruyor? Nereden vuruyor lan bunu? Seni hadsiz. Haddini bil lan. Ah ah dur. Benim o birisini daha öldürmüş. Gel. Oha. <clears throat> Takımın en iyisi mi? Operatif 316 ile başlıyor. Takımın en iyisi 10 kişi öldürmüş. Ben en iyi. Bakalım. Hadi. Bak adam var. %100 adam var. Garanti veririm. Ben ne dedim? Ne dedim? Gel bakalım lan. Gel gel gel. Gelsene. Hakikaten geldi yani. Hakikaten geldi. 10 12 kişi vurdu. Ben 7 kişi vurdum ya. 2 tane vur, benim iki katımı geç abicim. Sen ne ettin öyle?
Bak. Burada adam var, tamam. Buradan biri bir şey mi geçti, bana mı öyle geldi? Biliyordum işte ya, biliyordum ya. Ya benim hislerim boşuna çıkmaz da bilmiştim. Oradan bir adam gelecek. Niye herkes burada? Arkadaşın gitti. Sen de o iki. Arkadaşlar bu videoda bayağı kafa yaptık ya. Kafalar bir. Süper kafalar. Evet. Bu videoda güzel bir kafa yaptık yani, kafaları karıştı. Espri olmadı biliyorum. Kasma nedeni olabilir mi bilmiyorum. Kasma nedenini hiç bilmiyorum arkadaşlar. Var mı onu da bilmiyorum, şu an videodayım ama. Ya ben de kasmıyor şu anda. Size de kasmaz umarım. Canlı yayın açayım mı onu da yorumlara yazın. Evet. Kimse yok mu ya? Burada ölemem, ölemem. Buradayım lan. Hile mi bu? Abi hile bu. Benim bağlantım kesilmiş. Nasıl ya? Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim.